Her kar yağdığında işe geç kalıyorum. Bu otobüs daha hızlı gitmez mi?
Gidemez çünkü şoförü yok.
Aa, şoför kardan adama mı dönüştü yoksa?
Hayır. Park halindeki bir otobüs bu. Şoför zaten yok.
E sen niye buradasın?
Ben boş otobüslere binip koltuklara oturmayı, sonra da kornayı öttürmeyi seviyorum. Göstereyim mi sana da?
Göster ama çabuk göster. İşim gücüm var.
Süper hızlı otobüs kornası gücü. Düt düt düt.
Öyle olmayacak. Karda koşarsam kayarım. Direkt kayarak gideyim. Kayarım.
Kar topu savaşı.
Ah! Armut şeklinde kar topu. Ha!
Ay, sıradan normal kar topu.
Annem hep özel olduğumu söylerdi. <laughs> Neyse at hadi at.
Beşgen şeklinde kar topu. Ha!
Şekilli kar toplarını nasıl yapıyorsun Şakir? Bana da öğretsene.
Ben yapmıyorum ki. Biri yapıp bırakmış buraya. Poğaça şeklinde kar topu. Ha!
Sevdim. Zeytinli de yolla. Hemen okula gireyim.
Zeytin şeklinde kar topuyla poğaça şeklindeki kar topunu aynı anda atıyorum. Sen karıştır ye. Ha!
Müdür bey pencereden sert sert bakıyor. Eyvah!
Karlar yağıyor, Necati koşuyor, müdür beyler camdan bakıyor. Neredesin sen?
Buradayım müdür bey. Neredesin diyor bir de.
Lütfen git. Ben geç kalan çalışan istemiyorum.
Ama otobüs koltukları, poğaçalar trafiği, karda kayan Necati tatlısı.
Bahane bulmakta gerçekten kötüymüşsün. Lütfen çık.
Hayır! İşsiz kaldım. Ne yapacağım ben şimdi? Ben bu okul olmadan yapamam. Bu duvarlar, şu koşunca vik vik diye ses çıkaran zemin. Ve şu bıyıklı tarih hocası.
Necati, şimdi kapıyı hızlıca çarpacağım. Ama bıyıklarımla dalga geçmemen için değil, ders başladığı için.
Bu böyle olmaz. Hava durumu binasına gidip bu durumu şikayet edeceğim.
Dur dur, kapıyı kim icat etti? Söyle sonra git.
Şaşırtmacalı soru. Kapılar icat olmaz. Çünkü pamuk da aynı ağırlıkta, kapı da.
Yanlış cevap.
Çok sinirliyim. Sinirli olduğumu belli etmek için de sert sert nefes alacağım. İşte şikayet kutusu. Bu hava niye böyle? Söyle bana.
Beyefendi ne yapıyorsunuz? Şikayet kutusunu korkuttunuz.
<laughs> Herkes gelip bana şikayet ediyor. Bıktım. <laughs>
Ben Necati. İşimden kovuldum, sinirliyim.
Ha, siz açık pozisyon için geldiniz demek. Benim adım Ayten. Hava Durumu Merkezi'nin müdürüyüm. Memnun oldum.
Açık pozisyon mu? Defans mı, orta saha mı? Yoksa kale mi olacağım? Kale olursam piyon olmam.
Eski çalışanımız Hayri sandalyesine yapışınca işten ayrıldı. Onun yerine başka bir çalışan arıyorduk.
Nakliyeciler gelip alacak. Onları bekliyorum.
Bize hava durumu uzmanı lazım. Sen uzman mısın?
Uzman uzman bakan gözlerimi görmedin herhalde. Bak uzman, uzman, uzman.
Ben ikna oldum. İşe alındın. Hava durumunu tahmin etmek artık senin işin.
Yaşasın! Üstelik öğretmen yıldız bile verdi.
Öğretmen değil o, müdür, müdür.
Hayri, seni şöyle çevirelim de duvarı izle. <laughs>
Keşke dönebilen sandalyeye yapışsaydım. <laughs>
Son dakika. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Hava durumu yetkililerine göre yarın lahmacun yağacak. Bu gizemli doğa olayını duyan Lahmacuncular Odası acil dürüm toplantısı yaptı. Bir bilgimiz yok ama limon sıkmaya geliriz dediler.
Ne yaptın sen?
Hıa! Zıplayabilen uçak yaptım. Sana da yapayım mı?
Lahmacun yağacak demişsin. Bu nasıl hava durumu tahmini?
Bulutları görmüyor musun? Lahmacun bulutları bunlar. Nerede görsem tanırım.
Ben ikna oldum. Ama yarın gerçekten lahmacun yağmazsa kovulursun, haberin olsun.
Ama buradan da kovulursam su durumu binasında işe girer, kağıttan gemi yaparım.
Öyle bir bina yok.
Hayır! Hayallerim kağıttan gemilerim gibi batıyor. <laughs>
Kadriye, uyan Kadriye. İçeriden sesler geliyor.
Aa, sifondur, sifon.
Sifon böyle ses çıkarmaz.
Ben böyle ses çıkarmam ama böyle çıkarırım.
Foşur!
Aa, sifon çalıştı.
Lapulaçu, lapulaçu, lapulaçu.
Necati, ne yapıyorsun orada?
Lahmacun dansı yapıyorum Remzi. Eğer yarın lahmacun yağmazsa yine işsiz kalacağım.
Tamam da niye mutfak masasının üstünde yapıyorsun?
Yerdeyken sinyal gitmiyormuş, o yüzden çıkmış. Necati abi ne olur yat artık, yarın hallederiz.
Yarın yardım edeceksin ama söz mü?
Söz.
Tereyağlı söz mü?
Eğer ses çıkarmana engel olacaksa tamam. En tereyağlısından bir söz sana. Lütfen in artık hadi.
Tereyağlı sözü bozmak 7 yıl kötü tereyağı getirir, haberiniz olsun. Bu arada ayağıma havlu peçete dolaştı. Çabuk silinecek bir yer gösterin bana. Boşa gitmesin. Eyvah, havada bulut yok.
Necati abi havada bulut olsa lahmacun yağacak sanki.
Merak etmeyin. Eski bir dost yardım edecek bize. İşte şurada.
Hop, bulut hakkı ne haber? Şimşeklerin üstünde yine.
Sorma Necati, keyifsizim.
Tamam sormuyorum, sen bilirsin.
Hakkı, senden bir şey isteyecektik.
Acaba lahmacun yağdırabilir misin?
Bu ne saçma bir istek.
Hakkı adında bir bulut çok mu mantıklı?
Bilemedim. Lahmacun yapmasını bilmiyorum. Öğrenirsem belki yapabilirim.
Anlaştık. Hadi çocuklar lahmacuncuya.
Siz gidin önden. Ben sonra Balkanlardan gelen soğuk hava dalgasıyla gelirim yanınıza.
Durum anlattığımız gibi Sadık Usta. Yardımın lazım.
Pekala, Hakkı'yı işe alabilirim sanırım. Hem bana yardım eder hem lahmacun yapmasını öğrenir.
Beni lahmacunların doğduğu yere ittirir misin?
İn küreğimden Necati.
Yoksa fındık lahmacunları topladığınız tarlayı görsem de olur.
Lütfen in küreğimden.
Çok açım.
Lahmacun yapma sanatı zor iştir evlat. Önce zihnine hakim olmalısın.
Affedersiniz, ninjalık dersi burada mıydı?
Yok, karıştırdın sen. Karşıdaki pizzacı da o.
Ha, kusura bakmayın.
Usta, direkt lahmacun tarifini ver işte, ne uğraştırıyorsun?
Evet. Bir çırak ustasının sözünü dinler.
Tamam tamam kızma. Söyle, ne yapmam gerekiyor?
Sil, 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 sil. Çöpü at, çöpü at, çöpü at, çöpü at. Malzemeleri taşı, malzemeleri taşı, malzemeleri taşı. Hamuru yoğur, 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 yoğur.
Yeter! Bu kadar da saçmalık. Sen bana lahmacun yapmayı falan öğretmiyorsun. İstifa ediyorum.
Çık, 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 çık. O kapıdan değil, diğerinden çık, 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 çık.
Ben yağmurdan, kardan başka bir şey yağdırmamalıyım. Bir bulutun lahmacun yağdırması çok saçma. Üzgünüm.
Hakkı dur. Sen gidersen lahmacun kutuları öksüz kalır. Baksana ne haldeler.
Onlar atık kutular. Hem ne alaka?
Bize olan oldu. Siz kendinizi kurtarın.
Bir dakika, bir dakika. Hakkı, senin moralin bozuktu hani? Bizle paylaşmak ister misin? Belki yardımımız dokunur.
Peki, madem sordunuz anlatıyorum.
Oo, buluttan da hayal bulutu çıkıyormuş. Çok ilginç.
Geçenlerde yine kar yağdırıyorduk. Kızım Bulut da oradaydı.
Kızının adı Bulut mu? Adı soyadı Bulut Bulut yani. İlginç.
Kızım çizime çok meraklı. Kar tanelerinden şekil yapıp duruyordu. Fakat bir bulutun sorumlulukları vardır. Kızım, şekil şukul yapmayı bırak da düzgün yap şu kar tanelerini.
Ama baba, ben ressam olmak
Sen bulutsun ve bulut kalacaksın.
<laughs>
Tam bu sırada kızımı rüzgar aldı götürdü.
Oo, rüzgarda kızının kuzeninin adı mı?
Tek istediğim kızımla barışmak. İstediği şekli yapsın, razıyım. Ama onun nerede olduğunu bilmiyorum.
Ha? Bir dakika. Sen lahmacunu yağdır. Ben sana söz veriyorum kızını getireceğim.
He? Tereyağlı söz mü?
Tereyağlı söz.
Oley!
Oğlum niye tereyağlı söz verdin? Nereden bulacaksın şimdi bulutu koca gökyüzünde?
Ben biliyorum nerede olduğunu. Hadi gelin benimle.
Kayarak gidelim, otobüse binmeyelim. Şu adam hala inmemiş oradan.
Hop! Fren Necati, sen hala burada mısın? Düt düt düt! Otobüs aldım! Düt düt düt!
Aa, eski iş yerime geldik. Yoksa Bulut Bulut'u benim yerime işe mi almışlar?
Hayır, hatırlasana Hakkı abi kızım şekilli kar taneleri yapıyor demişti. Ben de kartopu oynarken bulmuştum onları. Demek ki Bulut buralarda bir yerde.
Aa, ya, yum, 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 yum. Tereyağsız, zeytinsiz kartopu. Fazla uzaklaşmış olamaz.
Ha? İşte burada. Bulut bizi baban gönderdi. Seni desteklemeye karar vermiş.
Ha? Benim babam öyle şey yapmaz.
Evet. Çok pişmanmış. Her yerde seni arıyormuş.
Başka bulutla karıştırmışsınızdır. Benim babam sadece yağmur ve kar yağdırır. Başka bir şey yapmaz.
Ama baban lahmacun yağdıracak. İnanmıyorsan gel bak. Herkes onu izlemek için toplanıyor.
Ha? Gerçekten mi? Ben de görmek istiyorum.
Vay canına! Lahmacunun barıştırmadığı kimse yok. Sihirli bir yiyecek resmen. Aa, kaşarsız kar topu. Bayılırım. Yap. Yum, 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 yum.
Havada bulut yok. Yağmazsa çok üzülürüm.
Çok
heyecanlıyım. Yağdı yağacak. Yağmak üzereymiş. Ay, yağdı yağacak.
Oo Necati, bak bak saat kaç?
Kaç?
Kovulma saatin. Geldi de geçiyor. Lahmacun yağacağı yok çünkü.
Dü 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 dü. Keşke birkaç türkü bilseydim, zaman daha hızlı geçerdi. Neyse. Dü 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 dü. Usta, bana bir şeyler oluyor. Aydınlanıyorum.
Lahmacun. Artık lahmacun yapmasını biliyorsun. Hazırsın evlat.
Çabuk usta, malzemeleri dök. Soğan da at, soğan da. Lahmacun yağdırmam lazım.
<laughs> Yanlış anlamayın. Soğandan ağlamıyorum. Çok duygulandım. <laughs>
Hayri, seni nakliyeciler çoktan almadı mı? Ne işin var burada?
<laughs> Ben çağırdım ben. Seni kovunca Hayri'yi işe geri alacağım.
Hem de dönen sandalyeden verecekmiş. <laughs>
Çok beklersin Hayri, havaya bak.
Bulut hakkı. Bir şarkıcıdan çok daha fazlası. Süper Bulut.
Gerçekten bu mu giriş repliğin?
Baba!
Kızım, çok özür dilerim. Bundan sonra seni destekleyeceğim. İstediğin şekli yap, karışmayacağım.
Babacığım seni çok özledim. Ha? Aa.
Aa, aynı şey filmdeki gibi oldu. Hani vardı ya baba ve oğul sarılıyordu.
Babam ve yoğurdum. O film miydi?
Hadi Hakkı, göreyim seni.
Yakıyorum fırınları.
Hani lahmacun? Lahmacun yok. Hani nerede? Lahmacun!
Yalan söylediler. Bu ne rezillik?
Lahmacun
ya. Aa, bize yalan söylemişler.
Ben bize yalan söylediler. Bizi kandırdılar. Bize yalan söylediler.
Şlap. Soğan arabalı yağmur bu. Lahmacun değil.
Masa silerek anca bu kadar öğrenebildim ustalığı. Neyse biz gidiyoruz.
Yaktın beni Hakkı. <laughs>
Kovuldun Necati. Gel Hayri. Uzman uzman bakmayı unutmamışsındır umarım.
Uzman uzman bakıyorum.
Necati! Neredesin sen?
Bu müdürler niye hep bana kızıyor? <laughs>
Niye işe gelmiyorsun bakayım?
Kovdunuz ya beni.
Seni odandan kovdum, işten kovmadım ki.
Yani işsiz değil miyim? Hobarey! Bir bardak soğanlı yağmur içip kutlayalım mı bu haberi? <laughs>
Necati, indir beni! Aa!
Oh yeah!
Çiki çiki pa, çiki çiki pa, çiki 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 pa. Hopa!
Kim dünyadan kaçmayı başardı?
Bir!
Kimler partiliyor?
Bir! Kimler davulcudan korkuyor? He?
Davulcu mu? Davulcudan kim korkar be kardeşim?
Niye davulcudan korkalım ki? Şaka yapmıştım zaten. Parti!
Bir haftadır bitmedi partileri. Şuna bak, dans etmekten ne hale gelmiş.
He? Bu ben değilim. Doktor olduğum için yanımda böyle bir iskelet getirmiştim.
Birceleri bir an önce bulmam gerek. Ama nasıl?
Oh oh! Aman sefam olsun. Oh! <laughs> Oh oh! <laughs> Oh!
Kaptanım çok güzel oynuyorsunuz.
Kaptan mı? Oyna bakalım, oyna kaptan efendi.
Oh oh! Oh!
Al sana o.
Oh! Bu ne be? Lahmacun. Kim alnıma lahmacun yapıştırdı? Çabuk ortaya çıksın.
Hop! Hıga hıga hıga! <laughs> Kaptan köşküne sızmayı başardım. Şimdi şunu iyice kilitleyelim. İçeri kimse girmesin.
Tamam. Finito kinito.
Hey içerideki! Oraya giremezsin. Çabuk aç kapıyı.
Bu gemi bundan sonra benim kontrolümde. Rotayı değiştireyim de görün gününüzü.
Rotayı bırakın abi. Asıl fırıncı kayıp, fırıncı.
Nasıl ya? Öyle bir şey olamaz. Ne demek o?
Ben burada gemiyi kaçırıyorum. Siz hala fırıncı mı diyorsunuz?
Biz nasıl muzlu pasta yiyeceğiz kardeşim?
Kim bize zeytinli açma yapacak?
Kim yaparsa yapsın. Ben şimdi en yakın gezegene ineyim de görün. Aa fırıncı.
Aa yolcu.
Fırıncı. Herkes seni arıyor. Sen ne yapıyorsun burada? Heh.
Bıktım, bıktım. Bütün gün pasta poğaça yaptırıyorlar bana. Ayakta uyurken bile simit yapıyorum abi.
İşte Zamron bütün herkesi uzayın bu tarafına ışınlamış. Bu bizim gemimiz, bunlar da gemiye en yakın olan gezegenler.
Bu ne bu? Poğaça mı?
Poğaça ne alaka? Bir tane gezegen o.
Ben fırıncıyım. Bana her şey poğaça gibi geliyor.
Öyleyse rotamızı o gezegene çeviriyoruz.
Şu poğaça gibi olan mı?
Hayır, onun bir yanındakine gidiyoruz.
Ha, acı bademe benzeyen.
Evet evet, acı badem.
Bak bak bak, büyümüş de Galaktik Federasyon yasalarını çiğneyip mega uzay gemisi kaçırıyor. Neyse, biz şimdi kötü adam ikiyüzlünün hikayesine geçelim.
Bu treni yakalamanın tek bir yolu var. O da mancınık yapmak. Hadi başlayın puding kafalılar. Bana mancınık yapın hemen. Evet. Bunu bir test edelim bakalım. Kim gönüllü olmak istiyor? Vay, cesur bir arkadaş. Aferin benim şapşiğime. Hadi bakayım, kemerini iyi bağla. Şaka şaka, kemer falan yok. Sen bizim gururumuzsun. Bakayım, bir daha bakayım. Hala bakıyorum. İyi gitti. Fena değil ama alçak kalıyor. Şunu bir ayarlayayım. Evet, şimdi daha iyi olacak. Hı? Ne? Tren mi? Harbiden de geliyor. Çabuk çabuk. Bu sefer kim gönüllü? Oo, yine mi sen? İşte aradığım cesaret. Adam gibi adam. Korkusuz savaşçı. Hadi, hadi. Hadi.
Gol! Gol be! Gol! Ayağımı niye yiyorsun kopil? Hadi, hadi herkes trene. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Sıra bende şimdi. Hoppa!
Aç kapıyı çocuk. Uğraştırma bizi. Dansımızı yarıda kestik geldik.
Çabuk bana çikolatalı kruvasan yap fırıncı adam.
Yapmayacağım dedim. Gidip kuru Hasan'ınızı kendiniz yapın.
Kuru Hasan mı?
Şimdi görürsünüz siz.
Azıcık da ben süreyim mi?
Tamam sür. Ama çok gaza basma.
Tamam tamam bırak bana.
Abi abi yavaş. Meteor tarlasına giriyorsun.
Küçükken köyde de tarlaya giderdim. Patates toplardık.
Öyle tarla değil bu. Asteroidler çarpar gemiye.
Asteroid?
Yok gastrit.
Aman! Yandım! Oh!
Kaptanım, kaptanım.
Ne oldu? Kayıp fırıncı bulundu mu?
Evet bulduk. Küçük bir çocukla birlikte gemiyi kaçırıyorlar.
Ne? Sen benim yerime oyna. Ben gidiyorum.
Ama efendim...
Sus ve oynamaya devam et. Bu gemide eğlence bitmeyecek.
Emredersiniz. Oh, oh, yandan aman da aman. Çevir, çevir.
Ay evet, çok iyi.
Bu eleman çok iyi.
Ne oluyor? Gemi yana kaydı.
Dengede duramıyorum.
Ne oluyor ya? Ne?
Eyvah, gemi yanlıyor.
Ne oluyor şimdi içeride?
Çılgın bir çocuk gemiyi ele geçirdi. Yanında da fırıncı var.
Çılgın bir fırıncı. O da çılgın.
Fırıncı!
Efendim?
Eğer dışarı çıkarsan seni affederim. Bu işi daha fazla uzatma.
Şu anda gemicilik oynuyoruz. Bizi rahatsız etme.
Ne? Benim gemimle mi? Şimdi yedim seni. Çabuk bana bir fırıncının en çok sevdiği şeyi bulup getirin.
Heh, buyur kaptan.
Bu ne?
Fırıncının küreği.
Akşama fincan böreği.
Pırpır eder yüreği.
Frene bas. Dur dur dur.
Bu mu fren?
Bas bas.
Üçten geriye sayıyorum fırıncı. Açmazsan küreğini kıracağım.
Ne? Küreğim mi? Canım küreğim, sakın ona dokunma.
Seni kürekle kandırmasına izin verme.
Küreksiz bir fırıncı kıymasız lahmacuna benzer.
3, 2, 1...
Sakın dokunma küreğime.
0. Ahanda kırdım.
Ne? Ne?
Aha, fırıncı çıldırdı.
Poğaça poğaça poğaça, simit simit simit, börek börek börek.
Çabuk şu kapıyı açın.
Çekilin, çekilin.
Ha? Tren!
Muzlu pasta!
Anam! Ay, ay, ah! Polis! Ambulans! İmdat! Aa, iyiyim, bir şeyim yok. <laughs> Saçım düşmüş. Aa, bir de burnum yok. Burada ikisi de.
Merhaba, Galaktik Araştırma Treni'ne hoş geldiniz. Lütfen sakin olun. Dezenfekte edileceksiniz. Lütfen sakin olun.
Bu ne? Ay, bana bir şeyler oluyor.
Hoppala! Yeşil duman çıktı şimdi de. Bu nasıl bir tren arkadaş? Kimin sürdüğü belli değil. İçerideki insanlar nereye saklanmış o da bilinmiyor. Birol gemiyi kaçırıp ayı dedelere gidiyor. Bakalım tekrar eskisi gibi birleşebilecekler mi? Bu diziyi yapanlarla Kral Şakir'i yapanlar aynı kişiler mi? Of, kafamda deli sorular. Neyse ben dışarı çıkıyorum, bir markete gidip geleceğim. Bir şey istiyor musunuz?